Evet, tekrardan merhaba.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün bugün aramızda uzun süredir bize katılamayan Hilile var.
Evet.
Bravo.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin Hilile.
Hoş buldum Alican.
<laughs> Ee, bir kısa bir özet alalım.
<laughs>
Aynen.
Aynen.
Ondan sonra çok kısa bir ara verip yeni session'ımıza başlayalım. Yeni oyunumuza başlayalım. Şimdi geçen hafta ne yaptınız? Geçen hafta ne yaptınız?
Lizard Folk'larla bir anlaşmaya vardık.
Aynen öyle. Trisk vardı.
Aynen.
Hmm.
Ondan sonra Trisk'in e, Lizard Folk kabile şefinin boğazını parçalamasına fırsat vererek ondan sonra kabile şefi olmasını sağladınız.
Hı hı.
Evet, çok şey bir sahneydi.
Gayet medeni bir sahneydi bu arada.
<laughs>
Kendi şeyleri bunu gerektiriyor.
Şık bir sahneydi.
Aynen.
Hı hı.
Bloody Rip e, abone olmuş. Galaksilerin izlediği yayın, hepinize hoş geldiniz. Evet, onu birazdan
Sen de hoş geldin abi, eyvallah. Ondan sonra
Birazdan geliyoruz ona.
Yine kaotik olaylar çıkarıp yine bir rejim değiştirdik.
<laughs> e, sonra oradan çıktınız, Waterdeep'e vardınız.
Evet, Waterdeep çok güzel bir yerdi.
Evet, Waterdeep e, çok kalabalık vesaire. Şimdi zaten tekrar anlatacağız yani. Ben bir şeyler anlatacağım.
Hı hı.
Burada e, Sand'in arkadaşları olan e, ve sizi karşılaşacağız, sizi karşılayacağız söylenen Lore Weaver ailesi tarafından karşılandınız, doğru mu?
Hı hı. Evet.
Evet.
Özetimiz aslında bu kadar. Onların hanesine gittiniz. E, kim olduklarını tanıdınız.
Aynen.
E, hepsi manyak.
Hepsi manyak.
Birazdan ben tekrar anlatacağım kim kimdi falan.
Aynen. En son hamamda falan kalmıştık yani.
Aynen, hamamdaydık.
Hep beraber. Aynen.
Ondan sonra e, Theodas'tan e, ailenin böyle e, ne denir ona? Huysuz yaşlı sanal büyücüsünden bazı bilgileri bulmasını bekliyordunuz.
Hı hı.
Ya yerim pardon.
O zaman o zaman kısa bir ara veriyorum.
Hemen görüşürüz.
<laughs> Hemen hemen geliyoruz.